Öncelikle e, festival, festivalimizi şereflendiren, burada bizlerin yanında olan tüm Artvinlilere hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler diliyorum. E, ben e, değerli başkanımız Nihat Tekgümüş'e de sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Bu nazik davetlerinden dolayı. Ee, sizlere e, <laughs> sizlere Gurbet Dostları adlı şiirimi seslendireceğim. Aynı zamanda e, iki tane kitabım var. İlki Üzülme Güneş Tekrar Doğacak. Diğeri şu anda standta bulunan Koza adlı kitabım. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Yükseklere vardıkça esen serin rüzgarız. Dağlar arkasındaki selam. Güvercin ayağındaki mektup. Çırpınan çoruhun beyaz köpüğü. Yüreğimiz hasret dolu. Gözlerimiz hep uzaklarda, dalgın. Biz yedi dağ arkasındaki büyülü şehrin çocukları. Gurbetin diğer adı. Ufuklara bakıp dalıyorsa gözleriniz, yanaklar nemlendikçe artıyorsa özleminiz, andıkça annenizi kısılıyorsa sesiniz, aynı atar kalbimiz. Artvinliyiz biz. Senede bir alınır o uzun yollar, babanın hüznü yüreği dağlar. Nasırlı eller öpülür, dilde dualar, gözler susar vedada, yürekler ağlar. Hakkına razı şikayet etmez, aza kanaat eder, el hileye gitmez. Boynu bükük olsa da el etek öpmez, gönlü geniş, ufku geniş, Artvinliyiz biz. Burnumuzda tüter mısır gevreği, çemen toplarız, çayır, dağın eteği. Yayla yeliyle yoklar anılar zihni, aslını koruyan Artvinliyiz biz. Göçsek de uzaklara, ruhumuz orada. Ekmek kavgası, yaşam olmuş sılada. Olsak da uzak, Artvin bir sevda. Gurbetin diğer adı Artvin olsak da destan yazdırırız gönüllere biz. Teşekkür ediyorum.